Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, İnşallah bundan sonra tavsiye edebileceğimiz, bizlere faydası dokunabilecek kitapların tanıtımını da yapacağız. Bugünkü kitabımız Hadis sünnet üzerine tartışmalar ve değerlendirmeler adıyla Profesör Doktor İsmail Lütfi Çakan hocamızın yazmış olduğu ve İFAV yayınlarından çıkan bir kitabımız. Bu kitabımızı ilim ehli kardeşlerimize tavsiye ederiz. İçeriğinde neler geçiyor? Ee, pek veciz bir sünnet tarifi demiş. Ee, eğer peygamber görseydi, bununla ilgili tabi bir olay var, onu anlatıyor. Fetih hadisi, İstanbul Fetih hadisinin sıhhati, işte bunun zayıf olduğunu iddia edenler var. Ama İsmail Lütfi Çakan hocamız farklı tarihlerden getirerek sahih olduğunu ispatlıyor. Miraç hadisleri var. Ee, Yahudilerle savaş hadisi ve bir yanılgı. <clears throat> Bu hadise de çok saldırı var. Üç, üç mescit hadisine yönelik bir suçlama. Ee, bu özellikle müsteşrikler bu hadisin e, zayıf olduğunu iddia edip e, Kudüs'ten Müslümanların uzaklaşmasını istiyorlar. Bunun gibi böyle e, uydurulan veya e, yalan olarak isnat edilen şeylerin güzel açıklamaları var açıklama bölümünde. İnşallah bu kitabı okuduğumuzda birçok meselenin aslına ulaşmış olacağız. Ee, İsmail Lütfi Çakan hocamızın tüm kitaplarını tavsiye ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim ömrüne bereketler versin.